Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Fil suresini hiç okumuyor musunuz ya? Namazda okuyorsunuzdur muhtemelen. Genelde okunan çünkü ezberlenilen küçükken. Bak Allah Celle fil ashabından bahsediyor. Elem yecal keydehum fi tadlil. Onların tuzaklarını boşa çıkarmadık mı? Ve ersale aleyhim tayran ebabil. Bakın size teknoloji söylüyorum. O ebabil kuşları geldiklerinde mercimekten büyük, nohuttan küçük o taş parçalarını gagalarında, ayaklarında taşırken attılar ya Tolga. Attılar ya. Güdümlü füzeydi biliyor musun o? Nasıl? Delip geçmedi sadece. Attı ya o şeyi. Kuş, ebabil kuş attı. O mesela kime kilitlendi? İsim neydi senin? Mustafa. Ne? Mustafa. Herkes Mustafa ya. Herkese Mustafa diyeceğim bundan sonra. Mustafa, şimdi diyelim X kimse var orada dolaşıyor. Adam hareket halinde, kuşlar tepesinde dolaşırken böyle sabit mi duruyor adam? Durmuyor. Kaçışıyor. Bir şeyler geliyor. Müfessirler diyor ki o kilitlendi, o hedefe kilitlendi. Ebabil kuşu falancaya efendim atacak şeyi, mermiyi. O adam hareket etse de o mermi hızlı dolaşıyor, dolaşıyor. Adam nereye giderse tak oraya giriyor. Al sana teknoloji işte. 1400 yıl öncesinden Allah sana teknolojiyi anlatıyor. Sen yeni keşfediyorsun. Doğru mu? Diyor ki Allah, siz İslam'ı yaşayın, siz ne keşifler yapacaksınız. Bu da şöyle anlaşılmasın ha. Ya hocam benim İslam'ı yaşamamdan ne olur ki anlaşılmasın. Daha önce söylemiştim, Mahmud Efendi ne buyurdu? Bir kıldığını sünnet var ya, sünnet, öğle namazının farzından önce bir sünnet kılıyor. O sünnet düşmana füze olarak geri döner buyurur. Sen kıl, sen yap. Allah senin hürmetine adamlar yaratır ya.